Merhaba, Belçika'nın Kongo'daki sömürge dönemine dair elimizdeki bilgilere yapacağımız bu yolculuğa hoş geldin. Bugün bu dönemin ardındaki ekonomik hedeflere bakacağız biraz. Sonra kontrolü sağlamak için kullanılan o çarpıcı yöntemlere, özellikle dil ve dinin nasıl araçsallaştırıldığına ve tabii toplumda bırakılan derin izlere odaklanacağız. Amacımız hani bu karmaşık ve çoğu zaman acı veren süreci senin için biraz daha anlaşılır kılmak. Peki, başlayalım o zaman. Bu devasa toprakları yönetmenin, sömürmenin arkasındaki temel motivasyon neydi? Yani bu kontrol nasıl sağlandı?
Şöyle söyleyeyim, anlatılanlara göre itici güç ezici bir şekilde ekonomikti. Yani özellikle sanayi devrimi sonrası Avrupa'nın bir ham madde ihtiyacı var biliyorsun. Bu ihtiyaç çok kritikti ve Kongo bu açıdan yani adeta bir hazine gibi görülmüş.
Ham maddeler deyince hangileri peki öne çıkıyor? Anladığım kadarıyla bazıları diğerlerinden çok daha önemliydi sanki.
Kesinlikle. Yani kauçuk var, fil dişi, palmiye yağı gibi tarımsal ürünler. Tabii bir de madenler var. Bakır, altın, elmas, kobalt. Ama kauçuk yani o gerçekten başka bir hikaye. Özellikle 19. yüzyıl sonlarında hani otomobil lastiği talebi patlayınca Belçika için inanılmaz bir gelir kapısı olmuş.
Evet, o üretim rakamları inanılmaz gerçekten. 1890'da 80 tonmuş, 10 yıl sonra 6000 tona fırlıyor. Ama bu rakamların arkasında korkunç bir gerçeklik var, değil mi?
Hem de nasıl? Yani bu verilere göre Kral Leopold'un kişisel mülkü olan Kongo'da kauçuk adeta son damlasına kadar emilmiş. Resmen öyle. Üretim kotaları var ve bunlara ulaşamayan yerli halka karşı akıl almaz bir vahşet uygulanmış. Yani tecavüz, kamçılama, hatta el kesme cezaları bile var.
El kesme mi? Korkunç.
Evet, hatta şöyle tahminler var. 1885 ile 1908 arasında nüfusun neredeyse yarısı, yani düşün, yaklaşık 10 milyon insanın bu zulüm yüzünden hayatını kaybettiği söyleniyor.
10 milyon insan, bu gerçekten akıl alır gibi değil. Ve hani bu vahşetle elde edilen gelirle de Belçika'da saraylar, müzeler inşa ediliyor.
Aynen öyle. Aynı kauçuk yani bir yanda ölüme sebep oluyor, diğer yanda Belçika'nın zenginliğine zenginlik katıyor.
İnanılmaz bir çelişki.
Tabii, madenler konusunda da durum pek farklı değil aslında. Bakır, altın, elmas ve özellikle 20. yüzyılda stratejik önemi çok artan kobalt. Şöyle bir veri var. 1959'da Kongo tek başına dünya kobalt üretiminin yarısından fazlasını karşılıyormuş. Düşünebiliyor musun?
Yarısından fazlasını.
Tek başına.
Evet ve tabii bu kaynakları taşımak için kurulan demiryolları var. Onlar da yine yerel halkın çok ağır koşullarda, yani çoğu zaman canı pahasına çalıştırılmasıyla inşa edilmiş.
Peki bu kadar büyük bir zenginliği çıkarmak, taşımak, bu muazzam bir kontrol gerektiriyor olmalı. Belçika bu kontrolü sadece kaba kuvvetle mi sağladı yoksa başka yöntemler de var mıydı?
Hayır, sadece kaba kuvvet değil. İşte burada çok daha incelikli ama bir o kadar da etkili iki araçtan bahsediliyor. Dil ve din. Bunlar kitleleri kontrol altında tutmak için hani kültürel yapıyı dönüştürmenin temel yöntemleri olarak kullanılmış resmen.
Dil nasıl bir rol oynamış peki? Yani o dönem Kongo'da yüzlerce farklı dil konuşuluyordu sanırım, değil mi?
Evet, 250-300 civarı yerel dil varken Belçikalılar Fransızcayı egemen kılmışlar. Yönetim dili, eğitim dili, ticaret dili hep Fransızca. Yerel elitleri de Fransızca eğitim veren okullarda yetiştirip kendilerine bağlamışlar. Hatta şehirlerin isimlerini bile değiştirmişler. Kinshasa olmuş Leopoldville, Kisangani olmuş Stanleyville.
Vay canına. Yani isimlere kadar müdahale var.
Tabii. Bağımsızlıktan sonra bile ilk resmi dilin Fransızca olması bu politikanın ne kadar hani kök saldığını gösteriyor aslında.
Peki ya din? O nasıl kullanılmış?
Din de çok benzer bir işlev görmüş. Binlerce Avrupalı misyoner gönderilmiş bölgeye, Hristiyanlık yayılmış. Tabii ki okullar açmışlar, hastaneler kurmuşlar, yani bu tür hizmetler de sunmuşlar. Ama asıl amaç hep yerel inançları, kültürel bağları zayıflatmak olmuş. Böylece sömürge yönetimine uyumu kolaylaştırmak istemişler. Bugün Kongo nüfusunun hani %80'inin Hristiyan olması da bu çabaların ne kadar etkili olduğunu gösteriyor.
Bütün bunlar dünyaya bir medeniyet götürme misyonu olarak sunulmuş. Ama anlattıkların tam tersi bir tablo çiziyor. Eğitimde derin bir eşitsizlik var, gelir dağılımı korkunç.
Kesinlikle öyle. Yani 1950'lere kadar Kongoluların Avrupalı okullarına gitmesi yasak mesela. Düşünebiliyor musun?
Ciddi misin?
Evet. Ve 1959'da Kongolu bir işçinin günlük kazancı 1 dolar civarındayken Belçikalıların yaşam standardı kıyaslanamayacak kadar yüksekmiş. Daha da kötüsü, yönetimi kolaylaştırmak için bilinçli olarak etnik gruplar arasına nifak tohumları ekmişler. O çok bilinen bir taktiktir ya.
Şu meşhur böl ve yönet taktiği yani.
Aynen o. Azınlıktaki Tutsileri çoğunluktaki Hutulara karşı yönetimde kayırmışlar. Bu da aslında Belçikalılar gelmeden önce pek belirgin olmayan yapay bir ayrışma yaratmış. Ve bu politika ne yazık ki bugün bile yankıları süren o kanlı etnik çatışmaların temellerini atmış oldu.
Çok acı.
Peki ya sonrası? Yani doğrudan sömürge yönetimi bittikten sonra ne olmuş? Her şey düzelmiş mi?
Ve uluslararası şirketler aracılığıyla kaynak sömürüsünün devam ettiği belirtiliyor. Buna yeni sömürgecilik deniyor işte. Yani Kongo kağıt üzerinde bağımsız olabilir ama o bahsettiğimiz zengin kaynakların kontrolü ve tabii ki getirisi büyük ölçüde ülke dışında kalmaya devam etmiş.
Anlıyorum. Yani biçim değiştirmiş ama özünde devam etmiş sömürü. Peki tüm bunlardan çıkarmamız gereken ana fikir ne olabilir? Şöyle bir toparlarsak.
Görünen o ki ekonomik çıkarlar her şeyin ama her şeyin önüne geçmiş ve dil, din, etnik ayrımcılık gibi araçlarla toplum üzerinde onarılması çok zor yaralar açılmış. O medeniyet vaadi de tamamen boş çıkmış sanki. Yerini derin eşitsizliklere ve bitmeyen çatışmalara bırakmış gibi duruyor. Kesinlikle bu mirasın ağırlığı bugün bile çok net hissediliyor. Yani klasik sömürgelilik bitmiş olabilir ama ekonomik bağımlılık ilişkileri devam ediyor. Kaynakların kontrolü üzerindeki mücadele farklı biçimlerde sürüyor. Bugün bile Kongo'da yaşanan o insani krizlerin, istikrarsızlığın temelinde bu tarihi arka plan yatıyor aslında. Yani bundan bağımsız düşünmek pek mümkün görünmüyor.
Öyleyse sana, dinleyenimize, üzerinde düşünebileceğin bir soru bırakalım. Bir toplumun dilini, kimliğini, yani kültürel dokusunu hedef alan politikalar. Bunlar kaç nesil sonrasını bile etkileyebilecek, ne gibi, ne kadar derin sonuçlar doğurabilir? Bu derinlemesine incelemede bizimle olduğun için teşekkürler.